Ağaoğlu Marquis Otel'in mutfağındayız ve tabii ki kimle? Şefimiz Rafet İnce ile. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Bugün sizlere ne yapacağız sevgili izleyiciler, hemen söylüyorum. Limonlu piliç. Tabii ki malzemeler hazır. Bizim araç gereçlerimiz de hazır. Rafet Usta benimki.
Doğrudur.
Birazdan başlayacağız. Ama malzemelerimizi sayalım. Neler var Rafet?
Malzemelerimizi bir adet tavuk göğüsü, mısır, çekirdeği çıkarılmış siyah zeytin, mantar, bir adet limon, taze soğan, közlenmiş kırmızı biber, zeytinyağı, beyaz akbiber, tuz ve kekik.
Limonlu piliç. Malzemeler: 1 adet tavuk göğüs, 1 adet közlenmiş kırmızı biber, 1 adet limon, 50 gram zeytin, 4 adet kültür mantarı, tuz, karabiber, mısır, taze soğan ve kekik. Şimdi bakıyorum böyle yine sebze ağırlıklı C vitamini deposu.
Evet.
Başka bir yemek hazırlayacağız. Başka sizin bu yemekle ilgili bahsetmek istediğiniz sağlık açısından mesela önemi bir püf noktası söyleyebileceğiniz olan.
Taze soğan yerine aslında kereviz veyahut da enginar da kullanılabilir. Yaz aylarında özellikle. Taze soğan biraz daha mayhoş bir tat verdiği için limonla. O yüzden ben taze soğanı önerdim. Ama isteğe göre de kereviz, enginar da olabilir. Kereviz yaprağı veyahut da kereviz sapı daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, şimdi başlayalım o zaman, nasıl yapacağız?
Bu yemeğimi de püf noktasını söylemek istiyorum. Bu yemeğin özellikle püf noktası limonla çok iyi bir uyum içerisinde olması.
Buyurun.
Limonun kabuğunu değil, limonun içeriğini kullanıyoruz.
Evet.
O kadar.
Suyunu mu yoksa o şey mi?
Yok, limonun kabuğunu alacağız. Sadece iç kısmını küp küp doğrayıp tavukla birlikte soteleyeceğiz.
Evet.
Şimdi başlayalım. Siz ilk önce mantarları siz doğrayın. En basit. Örneğin mantarı şu şekilde ince ince siz doğrayın. Ben de bu arada tavuğumun göğsünü doğrayayım. Bu şekilde ince bir
Ahmet mantarlar konusunda sen de uzmansındır aslında ama
tavuklarımızı jülyen bir şekilde, yani küp değil de kibrit çöpü şeklinde doğrayarak malzememizi hazırlayalım.
mantar kolay doğranıyor. Ama mesela tavuğu o kadar jülyen şeklinde doğrayabilir miyim onu bilmiyorum ben.
Bence doğrardınız. Niye derseniz çünkü doğranması basit. Tavuğu hafif yan tutarak uzunlamasına doğrayalım.
Çünkü biraz
Bu arada ocağımızı yakıyoruz. Tavamızın altını hafif açıyoruz. Orta ateşte Zeytinyağımızı koyuyoruz. Bu arada yemeklerinizi yaparken her zaman sağlıklı yemek yapmak istiyorsanız kısık ateşte yaparsanız daha güzel olur. Daha lezzetli olur yemek. Ben de kısık ateşte yapıyorum. Her zamanki gibi.
Evet, onu hep konuşuyoruz. Şimdi çok harlı ateşte sağlıksız olur hem de, değil mi?
Evet, ya şu şekilde de olabiliyor. Hani sağlıktan ziyade yemek harlı bir ateşe vurduğun zaman ateş sürekli tencere veya tavanın dışına vuruyor.
Hı.
Vurduğu zaman tencerenin kenarları yanıyor. Yandığı zaman da yanık direktmen tavanın veya da tencerenin içindeki gıdaya lanse ettiği için de güzel ve hoş bir görüntü yaratmıyor.
Tabii.
Ve sağlıklı da olmuyor.
Yaratmıyor. Sürekli zehirli.
Bu arada unutuluyor. Tavanın altı yanıyor. Yemek çok acayip koku alıyor gibi. O yüzden her zaman kısık ateşte sağlıklı oluyor yemekler. Daha güzel oluyor.
Bu da püf noktası sevgili izleyiciler. Ben karıştırayım isterseniz.
Siz hafiften tavukları soteleyin. Ben de bu arada limonun kabuğunu alayım. Yine bir şekilde şöyle alarak
Yağı sıçramaması için ne yapmamız lazım biraz?
fazla bak hafif, çok hafif bir tuz atarsak bu şekilde fazla sıçramaz. Şöyle yaparsak bu şekilde ağzına kapakla kapatabilirsiniz.
Evet.
Şöyle limonları üzerine fazla bastırmıyoruz ki suyu çıkmasın.
Limonların içini kullanıyoruz bu yemekte.
Evet. Fazla da değil, yarım, yani bir tane limonun yarısını kullanırsak daha hoş olur. Bu arada şu şekilde limonlarımızı koyalım.
Aa, beraber
Tabii tavuk hafif yarım piştikten sonra limonu koyuyoruz ki yavaş yavaş suyunu bıraksın, tavuğu lezzetlendirsin.
Evet.
Bu arada közlenmiş biberlerimizi hemen soymaya başlayalım. Şöyle.
Közlenmiş de kırmızı biber tercih ettik.
Tabii. Biz daha önceden közledim ben bunları.
Ortalama kaç dakikada pişecek bu yemeğimiz?
14 dakika ya da en fazla 15 dakika, fazla bir süre almaz.
Ya bir de bu bütün malzemeler aslında evde her an her dakika bulabileceğimiz evet malzemeler.
Bulunabilecek malzemeler.
Hani tavuk göğsü zaten hani bu yemeğin ana maddesi, onu da almak gerekiyor ama normalde içine koyduğumuz tüm malzemeler her an her dakika evlerimizde olan malzemeler sevgili izleyiciler. Bu yemek oldukça pratik Evet.
Evet.
Bakıyorum tavuklara.
Suyun içerisinde soyarsak daha kolay soyulur.
Hemen hemen olmak üzere.
Közlenmiş biberimiz soyuldu zaten. Hafiften.
Kabuklarını bırakıyor, daha rahat bırakıyor.
Evet, daha rahat ve daha kolay soyuluyor.
Evet.
Bu arada mantarlarımızı alalım tavamıza.
Atıyor muyum içine?
Evet.
Bakıyorum mantarları da.
Yine kırmızı biberlerimizi de küp küp doğrayacağız. İçinin çekirdeğini alıyoruz bu arada. Suyunu da bırakmış zaten. Şu şekilde ayıklarsak
Hı hı. Zaten mantar da çok kolay pişiyor.
uç kısmını alalım. Evet.
Limon zaten sulu birleşti.
Limon yavaş yavaş zaten kendini bırakmış bir durumda.
Bırak, evet, bırakmak üzere.
Yine küp küp dediğim gibi kırmızı biberlerimizi doğradık.
Hı hı. Onu zaten önceden közlemiştik. Çok da pişmesine gerek yok.
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ama bunların hepsini sevgili izleyiciler, tüm bu içine koyduğumuz malzemeleri tavukla birlikte soteliyoruz.
Evet. Şimdi zeytinlerimizi atıyoruz. Yani 10 tane zeytini çekirdeğini çıkarıyorsunuz. Dilim dilim doğrayıp tavuğun içerisine atıyorsunuz. Şu an bütün malzemeleri tavamıza yerleştiriyoruz.
Hı hı. Ak biber bizim favorimiz.
Ak biberimizi, evet,
Karabiber yerine, ama isterseniz sevgili izleyiciler ak biber yerine karabiber de kullanabilirsiniz.
doğru,
Ama Rafet Usta'nın bize yine söylediği bir şey var biliyorsunuz her programda karabiber çok fazla durulmuş karabiber tercih etmeyin, bütün kullanın diyor. Çünkü koku alma duygusunu yok ediyor.
yok ediyor.
Evet.
Birazcık su koyuyoruz. Çok az bir şey. Ve tavamızın altını hafif kısarak kaynamaya bırakıyoruz.
Hı hı. Suyu da çok az kullandık. Neredeyse şöyle bir bardağın yarısı kadar, yarısı kadar bile değil belki.
Şöyle söyleyeyim, bir su bardağı kadar desek de olur ya da bir çay bardağı kadar da olsa olur.
Ona denk geliyor.
Bu yani yemeği yaparken sizin kullandığınız malzemeye göre kendiniz ayarlasanız daha iyi olur. Yani seyircilerimizin kendilerinin isteğine kalmış bir şey.
Daha iyi. Evet. Hı hı.
Tavuk çünkü kaynadıkça su kendini çeker, buharlaştığı için de arzuya göre de su koyabilirler ama fazla su olmasa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Daha iyi. Bizim burada verdiğimiz malzemeler sevgili izleyiciler biliyorsunuz sadece bir porsiyon için. Dolayısıyla siz bunu kaç kişilik yapacaksanız o miktarda artırabilirsiniz.
Malzemeleri zaten artık göz kararı yapmak da çok zor değil.
Yani.
Çünkü ev hanımları, hanımlarımız daha doğrusu zaten yemek yapmakta ustalar yani.
Evet.
Bilgi sahibi.
Şimdi taze soğanlarımızı doğrayacağız. Yine küp küp doğruyoruz.
Soğanları da atacağız mı yoksa sonradan üstüne mi dökeceğiz?
Yok, soğanları da atacağız içerisine.
Ben hemen tavayı getireyim o halde.
Evet. Şu şekilde biraz daha yaklaşırsanız.
Başka bir şey koyacak.
Başka bir şey, hiçbir şeye gerek yok.
Kekik vardı ben.
Keki en son ocaktan kaldırmamıza 1-2 dakika kala kekiği de koyduğumuz zaman yemeğimiz hazırdır.
Hazır duruma gelir. Evet, bekliyoruz.
Bu arada tezgahımızı toparlayalım.
Birazdan hazır olacak. Evet, yer açalım.
Evet.
Servis tabağımıza da yer açalım. Hemen alıyorum. Vallahi bakalım şimdi nasıl olacak sevgili izleyiciler. Ben sizin için şöyle bir daha pişerken kokluyorum. Ama kokusu böyleyse lezzeti nasıl olur diye merak ettim açıkçası. Hem rengarenk görünüyor, iştah açıcı hem de tarif ediyor.
Yemeğimiz hazır olmak üzere. En son üzerine kekik atıyorum. Bir tutam. Ve hafif şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımızdan yemeğimizi alıyoruz. Güzel bir şekilde servise hazır.
Hazır hale geldi. Ne yaptık bugün sizler için sevgili izleyiciler? Rafet Usta'yla birlikte limonlu piliç yaptık. Denerseniz afiyet olsun. Sizin de ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.